Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak genel bir piyasa yorumumu yapacağım ve arkasından teknik analizlerimi gerçekleştireceğim. Arkadaşlar, kanalımızın büyümesi için abone olup like atmayı ve aşağıya yorum bırakmayı lütfen unutmayalım. İlk olarak Türkiye'de dün yurt içerisinde veri akışı sakindi. Piyasaların gözü Perşembe günü açıklanacak olan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararına çevrilmiş durumda. Dün Borsa İstanbul 100 Endeksi küresel borsalara paralel bir şekilde %0,58 değer kazanımı ile günü 1417 seviyesinde tamamlarken toplam işlem hacmimiz ise 16,2 milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Sektör endeksleri arasında en fazla kazandıran sektör %2,2 ile elektrik sektörü olurken en çok kaybettiren sektör ise %1,18 ile sigorta sektörü oldu. Dolar Türk lirası kuru rekor kırmayı sürdürürken bugün 9,37 seviyesinden gelen kar satışları ile güne başladık. Son dönemde tekrar halka arza ilginin arttığı görülürken son 5 halka arzda yatırımcı sayısının tekrardan 100.000 seviyesine ulaşması borsayı şu an yukarı yönlü desteklediğini söyleyebilirim. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'nın yani Pentagon'un F-35 anlaşmazsızlığının çözümü için Türkiye ile görüşmeler yaptığı ifade edilirken Ned Price, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'nin F-35 programı için yaptığı 1 milyar 400 milyon doların ödenmesi konusunda Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye F-16 alım teklifinde bulunduğu açıklandı. Bugün yurt içerisinde veri akışı sakin. Piyasalar Perşembe gününü beklemeyi sürdürürken Borsa İstanbul 100 Endeksi 1432 ila 1407 aralığında işlemini sürdürürken bu seviyeleri de yakından takip ediyorum. 1432 seviyesinin üzerinde alış baskısı artabilecekken 1407 seviyesinin altında da satış baskılarının hızlanacağını düşünüyorum.
Ayrıca dolar Türk lirası tarafında da değişiklik görülmezken dolar endeksinin sert geri çekilmesi ve tarihi rekorlar kırması şu an sadece kar satışlarını bizlere gösteriyor. Ancak yükseliş eğiliminin de devamını beklediğimi vurgulamak isterim. Amerika Birleşik Devletleri tarafında ise dün Amerika Birleşik Devletleri'nde sanayi üretimi beklentilerin altında aylık bazda %1,3 azalış gösterirken kapasite kullanım oranı da benzer şekilde beklentilerin altında %75,2 olarak gerçekleşti. Küresel bazda yaşanılan mallarda tedarik sıkıntısının sanayi üretimini yavaşlatmasına sebep olduğu görülürken dün dolar endeksinde ve Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil faizlerindeki düşüşlerin yaşanması dolar endeksi açısından kritik olarak gördüğüm 93,44 seviyesine yaklaşırken bu seviyenin altına inmekte zorlanacağını ve tekrar gün içerisinde alış baskısının görüleceğini düşünüyorum. Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllıklarında bu sabah %1,57 seviyesine kadar gerilemiş durumda. Amerika Birleşik Devletleri borsaları dünü karışık bir seyirde kapatırken şirket bilançolarının pozitifliğine karşılık enflasyonist endişeleri artırması endekslerde karışık bir görünümün yaşanmasını sağladı. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde konut piyasasına ilişkin gelecek verilerde yapı ruhsatları 1,67 milyon adet beklenirken konut başlangıçlarının da 1,67 milyon adede gelmesi bekleniliyor. Son dönemde artan konut fiyatları enflasyonist baskıyı artırmayı sürdürürken ayrıca Fed üyelerinden Daly, Bowman, Bostic ve Weller'ın konuşmalarında yakından takip ediyorum. Fed üyelerinin vereceği mesajlar piyasalardaki fiyatlamaları yönlendireceğini düşünüyorum. Euro bölgesi tarafında ise dün Euro bölgesinde veri akışı sakindi. Dolar endeksinin sert geri çekilmesine paralel bir şekilde Euro dolar paritesinde yükselişler yaşanırken parite hakkındaki görüşüm de değişmedi. Her yükselişi satış fırsatı olarak görmekle birlikte 1,17 seviyesinin üstüne çıkmadıkça bu satış baskısının devamının geleceğini düşünüyorum.
Euro Türk lirasında ise tarihi rekor zirvesini kırarak 10,91 seviyesine yükselirken bu seviyeden kar satışlarının yaşandığını söylemek isterim. Avrupa borsaları yükselmeye devam ederken emtia fiyatları ve enflasyonist kaygıların ayrıca küresel tedarik krizine ilişkin endişelerin artmasıyla günü satıcılı bir seyirde tamamladı. Şimdi dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında Amerika Birleşik Devletleri'nde sanayi üretimi beklentilerin altında %1,3 azalış gösterirken Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu toplantısı ise haftanın en önemli gündem maddesi dolar endeksinin 94 seviyesinin altına gerilemesi döviz kurundaki baskıyı da hafifletiyor. Yaşanılacak gelişmeler çerçevesinde dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin devam etmesini beklediğim kurda 9,36 ve 9,48 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satışların görülmesi durumunda ise 9,28 ve 9,20 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Euro Türk Lirası tarafında ise ülke risk primindeki yükseliş eğiliminin korunması ve Euro'nun değer kazanımına devam etmesi döviz kurundaki baskıyı artırmayı sürdürürken bu hafta gerçekleştirilecek olan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu toplantısını da yakından takip ediyorum. Bugün Avrupa Merkez Bankası yetkilisi Lane konuşmasını yakından takip ederken yukarı yönlü seyrini devam ettirmesini beklediğim kurda Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim kurda 10,95 ve 11 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise 10,80 ve 10,70 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.